Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile çekiyoruz. Arkadaşlar 2-3 gündür çekemiyorum çünkü başka ülkedeydim. Hop, molotof olmaz. Arkadaşlar benim hassasiyeti isteyen olmuş. Bu oyunu oynadıktan sonra size hassasiyetimi göstereceğim. Hassasiyet şöyle. Dümdüz. Hop. Kankacığım kafan gözüküyor. Arkadaşlar burada benim seviyeme bakmayın. Seviyeyle alakası yok. Onun oyunla alakası var. Ben eskiden hiç, hiç oynayamıyordum. Lan! Adam oyundan mı çıktı sandım dediydim.
Someone has been here.
Yanlış attım. Üf! Arkadaşlar vuruşu gördünüz mü? Full headshot. Bir bati full headshot gitti. Arkadaşlar adam ölmüyor. Arkadaşlar ben ismimi değiştirdim. Talha Baba ile değiştirdim. Adam gelecek şimdi yanıma. Arkadaşlar ismim artık Talha Baba. Haberiniz olsun. Arkadaşlar çok güzel yere attı. Arkadaşlar vuruşu bir vurmuşu. Üf. Arkadaşlar yakında şey videoları da gelecek, haberiniz olsun. Şöyle araba videoları, BMW, Mercedes. Ara gaz verme, gaz verip. Arkadaşlar abim gibi bir tutturabilsem. İki tür BMW çeşidi var. Bir aşırı güzel, daha yeni aldık. Bir tanesini aldık. Oho arkadaşlar ben nasıl bu kadar iyi oynayamıyorum ya. Full headshot. Hadi. Molotof atma. Molotof atma. Molotof atarsan iş biter işte. Arkadaşlar bilerek öldürmedim. Bu avanstı. Arkadaşlar bazen böyle aksilikler olabiliyor. Gelecek.
Olur. Kankam. Biz usta oyuncuyuz kankam. Hop. Arkadaşlar ne vurdum. Uf arkadaşlar ben nasıl oynuyorum böyle? Ne vurdum? Gördünüz mü? Arkadaşlar böyle hassasiyet isterseniz size göstereceğim. Neler yapmanızı. Hop. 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 Ateşten öldük, ateşten öldük, ateşten. Kankam. Çıkar. Adam zannediyor amına kodum. Arkadaşlar sövmek istemiyorum. Bazen sövdürüyorlar. Adam. Çıkar lan. Arkadaş bu adam beni nereden gördü ya? Aklım çıktı. Hı. Karşıma. Adam arkadaşlar adam nereden çıktı? 8 7.
I need a weapon.
Adam senin ağzına tükürürüm bak.
Arkadaşlar bomba ölmesi çıkacağım. Arkadaşlar çıkıp adam hile. Bak adam hileye bastı. Arkadaşlar bu arada sizin attığınız görevleri yapmaya devam ediyorum. 2-3 gündür video çekemiyordum. Şöyle çıkalım. <coughs> Arkadaşlar şöyle ayar, dur envanter dedik yanlışlıkla. Arkadaşlar benim hesabı çaldılar ya. Ben hesap toplamaya çalışıyorum. Şuradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Hassasiyet diyoruz. Arkadaşlar bunun lens 3x dürbün 18 lazer holo nişan yardımcısı 3. Arkadaşlar 6x biraz kötü. 6x'te şöyle, benim 6x'im şöyleydi arkadaşlar. 8x gibi 2 idi. Şöyle 4, 6, 1, 2. Arkadaşlar burada sekme var ama o kadar yok. Arkadaşlar şuradan toplama diyorduk. Şöyle famas. Arkadaşlar lazer. Ben bunu yeşil kullanıyorum. 2-3 gündür girmediğim için. Zaten bunları ayarla arkadaşlar. Şuradan butonlar, grafik ve sesler dedik arkadaşlar. Ben efekttir, kırmızı sesi, fön müziğini bu kadar efektler klasik. Arkadaşlar akıcı oldu mu daha az şey olur. Parlaklık 100. Anlık bildirim arkadaşlar, çevrim içi. Nişancı toplama. Arkadaşlar ben tabancaları toplama yerine tava, hançer, pala. Ben en çok tava kullanıyorum. İşte otomatik toplama durdur. Yanlış nişancı toplama kapat diyoruz arkadaşlar. Kapat diyoruz.
Arkadaşlar şu mermiler 500, ilk yardım kiti 13, sağlık çantası 6, sargı bezi 17, ağrı kesici 12, aranır ışık arıngası 30, enerji içeceği 14, el bombası 10, sis bombası 3, molotov kokteyli 10, sis bombası 1, 3x dürbün 1, 1, hepsi birler arkadaşlar bunlar. Özel efektler de böyle. Keskin nişancı ekle diyoruz. Arkadaşlar ben buradan AVM'yi daha çok. Ya buradan arkadaşlar MG var mı? Yok. Ha, bu silahlardan şu MK14. Hafif makinelerden arkadaşlar Uzi. Pompalı olarak DBS. Makineli olarak MG. Tabanca olarak şunu seçin. Arkadaşlar bunlar böyle olabilir. Ağzına tıkaç, makineli de durum olarak 6x, pompalıya lazer ya hafif makineliye lazer, dipçik olarak bu, şarjör olarak büyük olduğu için bu, ağırlık olarak bu. Arkadaşlar siz de benim gibi yapabilirsiniz. Hassasiyetimi görmeyen varsa bir daha göstereyim arkadaşlar. Hassasiyet şöyle, bunun altı da şöyle. Özel ayarlar arkadaşlar böyle. Özel ayarlara asla hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ama bence kapatın. Yani sağa sola çekmiyor. Şöyle üçüncü şahıs, lazer, holo, win. Arkadaşlar böyle ister arkadaşlar artık ismimi değiştirdim. Talha Baba yaptım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. 10.000 abone arkadaşlar, 1 milyon abone olduğumuzda aranızdan bir kişiyi şey hediye ediyorum arkadaşlar. Şunu nerede o? Dur. Arkadaşlar şu kıyafetlerden hediye ediyorum. Bu kıyafetler var. Şimdi arkadaşlar daha açmadım. Pek ihtiyaca gerek yok. Sadece motor alınır. Bu arkadaşlar set güzelmiş. Set güzelmiş.
Pala nasıl? Arkadaşlar motor alınır, bir de set alınır. Şuna gerek yok. Palaya. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi bay bay.